Rum suresinde ne diyor Cenab-ı Allah? Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Mustafa, Mustafa oğlum. Sevgi ve merhametin varlığı Allah'ın varlığının delili olarak görülüyor. Eşler yaratılması da öyle.
Ulan uy!
Dur ben açacağım kapıyı. Açma, açma. Asiye Hanımcığım.
Ulan ne oluyor?
Teşekkür ederim Mustafa Bey.
Rica ederim karım. Ne yani? Anacığım, size gelin getirdim.
Siz anca gelin getirmeyebilirsiniz zaten.
Asiye Hanımcığım, sizi burada bırakmıyorum. Zira göstereceğim bazı şeyler var. Buyurun.
Mustafa ne habersin?
Siz bunu görmemiştiniz canım. Bağımın yanında da bir şey demek istemedim. Hani görmemişin gelini olmuş, tutmuş cama yazmış olmasın diye.
Mustafa bu ne ya? Oy oy.
Ne ne ya? Oy Asiyem oyun, oy oyu. Nedir yani?
E, Asiyesi nerede bunun? Ha ben anladım. Bir daha seni boşayıp başkasından evlenirsem oy Eminem oy oy Hatice'm oy yazarım diye değil mi? Hatice, Ayşe, Emine.
Asiye, kızım elin tanımadığımız adamı neden okusun orada oy Asiyem oy diye? Ondan öyle aldım orayı ya. Oy oy nedir yani?
Ulan Hatice kim? Çerçi Mahmut'un dul kızı mı? Yok onu istemem. Onda var üç çocuk, sende var iki çocuk. E bir de yiğit, bir de yolda var. Etti yedi çocuk. Aa, kafam dayanmaz, istemem. Kafa bu kafa.
Alacağım. Gönül benim değil. Hatice'yi de alacağım, neticeyi de alacağım, kaderi de alacağım, yeteri de alacağım. Asiye'yi de baş köşeye oturtacağım. Kafa bu kafa! Hasbinallah! Asiye, kızım, kurban olayım bak bakalım ya.
Oy, el birliğiyle delirttik sepet kafayı.